Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise Volcano Block'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle geçen bölüm çok güzel bir izlenme ve çok güzel bir like almışız. Çok teşekkür ederim. Bu performansının devamı bekliyorum. Şimdi iki bölüm arasında ben burayı böyle biraz büyüttüm. Normalde biraz amelelik yapıp şunları kırmak istiyordum. Cobblestone'la falan da. Uğraşmayayım dedim. Geçen bölüm ağzımı burnumu kırmışsınız. <laughs> Hani ciddi ciddi. Şu benim, nerede o cobblestone çiçeğim? Aha bu. Bunu ben kırıp kırıp durduğum için demişsiniz ki abi o cobblestone büyütüyor. Ben de onu videodan sonra öğrendim. Dedim ya bu insanlar nasıl yapıyor, bir izleyeyim bakayım neler yapmışlar dedim. Abi şu kablonya neydi lan bunu, konuşamadım. Kablonya seed'i bir su bir de lav yanına koyunca cobblestone veriyormuş. <laughs> Ben bunu bilmiyordum. Öncelikle şunları biraz toplayayım. Bayağı bir topladım bunlardan. Lazım olur. Hatta burada bayağı da bir var. Hatta bunları hemen şey yapalım. 32 tane grass. Bir tane de su kovası tekrar yapmak istiyorum. Biraz suya ihtiyacım var. Şimdi ben burayı biraz büyütmüştüm zaten. Onu nasıl yapabilirim diye düşünüyorum ama şuraya yapabilirim aslında bakın. Tam şu bölgeye. Buraya su koyarız. Şuraları kıralım. Buraya da çimen koyacağım. Şöyle koydum mu tamamdır. Yani evet, bu şekilde olur. Benim kovam burada. Şunu alayım. Teşekkür ederim. Şuraya suyu koyalım. Buraya da bunu koyalım. Buraya bir sınırsız su kaynağı elde edelim. Şunu da kırarsam güzel olur aslında. Evet, tamamdır. Şuradan da şunu aldık mı? Tamam. Buraya da bunu koyalım. Şimdi burayı bir çapalayalım biz en iyisi. Bayağı bir koblene yapmak istiyorum. Şu anda 4 tane koblene yapabiliyorum. İşimize yarar. Şöyle şundan da 16 tane yaptık. Tamamdır. Herhalde bunu buraya atınca olacaktır. Ama riske atmanın da pek bir anlamı yok. Şimdi dürüst konuşacağım. Şunları kıralım. Direkt şuna atalım. 5 tane bu. 4 tane Normania seed. Peki bu niye olmuyor? 4 tane Normie seed. 5 tane de bundan. Heh, tamam şimdi oldu ya. 4 tane Normie seed. 5 tane grass block. Şu anda 5 tane Kablonia seed'imiz hazır. Bunları hallederiz. Bunları ben çoğaltırım zaten. Şimdi geçen bölüm ben şu ısıtma işlemini fırında yapıyordum. O şekilde değilmiş. Farklı bir şekildeymiş. Siz demiştiniz bana. Yarım bir şekilde atacaksın abi demişsiniz lava. Hani tam ısınmayacak. Hani nasıl derler? Lava düşmeyecek ama bir yandan da düşecek, böyle bir ortasını yapmam gerekiyormuş. Bunun için en kolay bu şekilde. Evet, o şekilde değil. Bu cobblestone'lar düşmesin diye yapılabilir. Ama benim dediğim sistem bu şekilde olmazmış. Tamam. Bunu bu şekilde halledebiliriz. Şimdi bir denemek istiyorum. Umarım boşa atmam. Şunu alalım. Şöyle yarım. Aynen. Tamam. Bu şekilde olacak ve buna dönüşüyor. Süper. Şöyle atalım. Ve hepsini kömür carrot'a çevirdik. Güzel. Şimdi şunları büyüttüm. Aynen. Oo. Abi bu aşırı fazla veriyormuş. Hiç gerek yokmuş bu kadar yapmama. Şuna bak. Abi direkt stack stack doldurdum ben ya. Ben bir dahaki bölüm fullerim burayı, ben söyleyeyim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden görevlerimize geçelim. Pixelut, carrot, charcoal ve 4 tane de ip istiyor. İp için flaxseed'e ihtiyacım var. Şimdi şunları atabilirim. Bunları ben odun için kullanıyordum da gerek yok onlara. Şu 2 tane flaxseed ekelim. Benim bıçağım nerede? Biraz kendimi keseceğim. Bir de benden çıkan et çok güzel bir şekilde yemek kaynağıymış. Bana onu demişsiniz. Hani genel olarak kendimden çıkan eti kullanamıyorum.
Çünkü bone meal'a ihtiyacım oluyor. Şöyle biraz yemek yapalım. O arada ben de kendimi keseyim izninizle. Şöyle 1, 2, tam bu kadar yeter. Abartma. Bunlar böyle 88'de kalıyor abi ya. Şunu şöyle büyüt. Çok güzel, 4 tane ipim oldu. 2 tane de flax. Bu arada burayı şöyle yapma gibi bir planım var. Burayı böyle kule yapacağım. Hani burada işte katman katman bizim yiyeceklerimiz, gıdalarımız falan olacak. Bir şekilde halledilebilir gibime geliyor. Ve ben de bir yandan şu yedek gıdaları ekeyim. Çünkü bunları kullanacağız. Şimdi yapacağım bitki Pixelius. Bunun için 4 ip, 1 Artisia, 4 tane de carrot. 4 tane ip, 1 tane Artisia ve 4 tane de carrot yaptım mı? Evet. Pixelsius shot. Görevi tamamladık. Alalım. 2 tane grass block çok gereksiz. <laughs> Şu anda cidden çok gereksiz. Şu buğdaylar bana fazlasıyla yetiyor. Şuna bakar mısın ya? Bakalım 48 tane daha buğdayım olmuş. Şimdi bu Pixelsius'u ekelim. Şöyle bir büyütelim bunu. Hatta bone meal kullanayım. Hayda! Abi büyüdükçe daha da kaliteli gözüküyor. <laughs> Oha! Çok iyi ya. Harbi diyorum. Adamlar pakette zirveye oynamış ya. Harbi diyorum, zirveye oynamışlar. Şöyle görürseniz büyüdükçe görüntü kalitesi artıyor çiçeğin. Bak %85. Hop full kalite. Abi şuna bak. Şuna iki tane daha ekelim. Bunlar gerekecektir gibime geliyor. Pixel Glass. <laughs> Bundan Primordium elde edebiliyoruz ve Colis Seed. O zaman diğer göreve bakalım. Aynen, burada da Colis Seed istiyor zaten. 4 tane piksel, 4 tane sugarcane. He, sugarcane'im yok. O zaman şöyle yapalım. Bu merkez kısımlarını kıralım. Buralara şeker Ne? Abi şeker kamış ekemiyorum buraya. Birader bir sal. Ha? Manyak ekletmedi ya. Burada gene cobblestone'larımız olmuş. 4 tane sugarcane'im hazır. Artist ve 4 tane de pixel debris. Bir tane var. Onu da hallederim şimdi. Şunu aldım mı tamamdır. Şimdi 4 tane pixel debris atıyoruz. 4 tane sugar atıyoruz. Bir tane de artist seed atıyoruz. Ve Colis seed. Eğer bitkide herhangi bir bela istemiyorsan ışık seviyesini düzgün tut. Peki meşale yapacağız. Meşaleyi ben daha önce yaptım zaten. Yapım basitmiş. Şu kullandığımız kömür gibi şeyleri kullanıyoruz. İki tane görev mi bitti? Ha, yok. Stone Ladder. Speed ile. Ha tamam, bu modu biliyorum ben. Şimdi diyor ki Colis Seed 103. katın üstünde Brick Grass Plants Not Blocks. Ne? Ha, şeker bulut kamışı diyor, tamam. Şimdi Golden Rod lazım. Büyük ihtimalle bu o Golden Rod'u verecek. Şimdi 103. kattan üstte olmamızı istiyordu. O zaman bunu nereye yapabilirim? Şöyle bir şey yapabilirim. Buradan tepeye çıkarım ben. Şimdi ben buradan aşağı inmekte büyük ben problem yaşayacağım. O yüzden MLG bucket yeteneklerimi kullanmak istiyorum. Buradan bir yüzde çok 103 konuşamıyorum abi ben bugün ya. Üf. 103. kata kadar çıkalım. Şu anda 104. kattayım. Risk atmak istemedim. Hatta bir kat daha çıkayım dur ya. Şöyle bir kat daha çıkayım. Bunu buraya koyayım. Büyük ihtimalle ışık seviyesi en yüksek olmasını istediği için buraya bir tane torch koyacağım. Buraya bir çapa çakalım abi biz. Tamamdır. Şu anda oluyordur herhalde. Evet, şu anda büyüyor ufak ufak. Evet büyüdü. Alalım şunu. Hop aman aman, az daha ben de düşüyordum. Ha güzel, bunun yanında ekstra şeyler de verdiğine göre ben buraya biraz daha şey açabilirim. Yol açabilirim. Yani hiç olmazsa biraz daha ekeyim de rahat yaşayalım burada biraz daha.
Bunun kullanım alanı ne? Altın ekmek, altın fishing rod ve Invisibilia seed. Bununla beraber bayağı ciddi ciddi seedler yapılıyor. Önemli o zaman bu. Ve sonuncu golden rod'umu da alayım. Ama bununla altın ekmek yapılıyormuş ya. Bir altın ekmek ne veriyor acaba, onu bir denesek mi? Neyse deneme ya, boşver. Hocam bak, MLG bucket yeteneklerimi kullanıyorum bak. Şunu şöyle atalım. 103. kattan da denemezsin ya. Neyse. Şöyle atalım. Hop. <laughs> Hay ağzıma tüküreyim. Artistlik yapacağım diye her yere obsidyen yaptım. <laughs> Ama simetrik yaptım. Bak çok çok önemli bir detay. Allah şu bana koymaz. İşime gelir. Şimdi neden böyle diyorum onu da söyleyeyim. Buraya çünkü birazdan bir farm yapacağız. Ben şunu yukarı koymaya başlayayım o zaman. Allah razı olsun. O kadar az vermiş ki yetmedi. Neyse görev tamamladık. Şimdi 2 tane ip ve 2 tane blackened istiyor. Şundan gelir herhalde. Hadi be. Çok güzel. 2 tane ipim var. Şimdi blackened bone meal nasıl yapılıyor? Yine bone meal'ı yakıta atacağız. Çok güzel. Basit ya. Öyle zor bir şey yok. Yine kendimi keseyim. Kaç tane istiyordun? Yanlış sayıda üretmeyeyim. 2 tane istiyorsun peki. Bu 1. Bu da 2. Bu görev de tamam. He, şimdi golden rod yapıyoruz. Bunun için magma string. He tamam, bu ikisini birleştireceğiz. Normal, şaşırmadım. Şöyle ikisini birleştirelim. Bunları böyle yapalım. Golden rod'umuz hazır. 5 tane bone meal verdi. Blaze rod ve magma cream. Büyük ihtimalle hani %99 bu lava atılıyordur abi. Aynen. <laughs> Harbiden lava atılıyormuş yani. Buradaki gibi bir uyarı falan geliyor mu? Geliyor, geliyor. Hop çektim. Allah yandım ya. Combustive cod. Bunu suya atarak cooled cod yapıyoruz. Aa, buna bone meal elde edebilirim. Ha, yemek için de kullanabilirim. Hani yemek için de kullanabiliriz. Ama ben kemik tozu bana daha değerli geliyor şu anda. Şimdi ben şu stone ladder nasıl yapılıyor bakayım diyecektim. Tamam, basitmiş. 8 tane yeter herhalde o tepeye çıkmaya artık. Bir de normal ladder'dan hızlı çıkıyor ha. Al işte bir tane eksik kaldı. Şimdi burada balıkçılık istiyordu. Ben şu crushing block'u merak ettim. Bunun için heavy block, heavy block için heavy ingot, bunun için heavy mix lump, bunun için ısınmış herhangi bir yakıt, taş ve toprak. Basit. Toprağı şu şekilde üretebiliyorduk diye hatırlıyorum. Aynen. Şimdi 9 tane blok için, 3 tane de şey için. Bu arada ben biraz daha bunu ısıtayım. Şimdi taşı koyuyorum, toprağı koyuyorum, bir de bunu koyuyorum. Heavy mix lump'ımızı yaptık. Ben en iyisi biraz daha fırın üreteyim ya. Bunları o arada yakıt olarak kullanabileceğim bir şey var mı? Havuçları yakıt niyetine kullanabilirim gibime geliyor. Onları ısınırken ben de bir yandan balık tutayım. Bir AFK balık farmı yapsam mı acaba ya? <laughs> Lavlı böyle ama. Geliyor. Geliyor. Hop çektim. Lan ne saçma şey bu. Ha iyi geldi. Bayağı bir uzağa attım bu sefer. Bakalım ne kadar güzel olacak gelen şeyler. Hadi geliyor. Hop çektim. Allah seni ne etmesin. Allah. Yemeye çalıştım, fırlatınca bombaymış bu. O zaman karışmıyoruz. Şimdi heavy metal blokla yapılan neydi? Buydu. Crushing block. Şimdi bu ne? Bunu söyleyeyim ben size. Bunu taşa atınca stone dust, işte clay atınca, herhangi bir şey atınca onların tozlarını ve parçalarını veriyor. Şimdi bu stone dust'la Bu Stone Dust aynı mı? Beyaza yakın bir Stone Dust. Beyaza yakın. Tamam, bu o, tamam. Şimdi bu şu şekilde çalışıyor. Bunu yere koyuyorsunuz. Cobblestone atıyorsunuz. Shift sağ tıkla bunu alıyorsunuz. Şuraya koyup bırakıyorsunuz ve işte bu. Size bol bol Stone Dust veriyor. Ve görevi de tamamlamışım ayaküstü. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Glass. Bunu ısıtıp glass elde edebiliyoruz bu arada. Farklı kullanım alanları var mı? Bakalım. Protection Wall yapımında kullanılıyor ki büyük ihtimalle patlamaya karşı dayanıklı bir camdır bu. Bloktur diyeyim. Yanlış olmasın. İki tane de cam ısıtmış oldum. Bir dakika lan. Tanesinden iki tane mi veriyor? Tamam, o zaman hiç gerek yok. Şimdi Empty Rod, Mist Rod, Mysterious. Empty Rod 3 camla ve Heavy Nugget'la yapılıyor. İyi ki fazla nugget yapmışım. Seni de ısıtayım o zaman biraz daha. Şimdi şöyle Heavy Nugget'ı yapalım. Şöyle koyalım. Empty Rod'um hazır. Bunun yanında Mist Rod diyor. Hold Shift Right Click Invite. Ha tamam. Bu şekilde sağ tıklayacak. Oo. Ya gene mi hasar yiyeceğim ben? Abi nefret ediyorum şu hasar yeme muhabbetinden ya. Evet. Bunun da nasıl devam ettiğini öğrendik. Bunu buraya koyup basıyorsunuz. Bir dakika şöyle. Bunu buraya koy. Bunu böyle bırak üstüne. Ve Mysterious Dust'larımız hazır. Bunu alalım. Bunu çimene sağ tıklayabilirmişiz. Tamam. Magical Clay elde ediminde kullanabiliyoruz. Şöyle yapalım o zaman. Şimdi bunu bu şekilde basıyorum. Bunlardan bayağı bir gerekecek. Harbi diyorum, bayağı bir gerekecek. Bakın burada Mysterious Bush çıktı. Buna böyle vurunca tabii kesin bir oranla gelmiyor da doğru. Bunlardan şey elde edeceğiz. Toz elde ediminde kullanacağız. Bu çimenlerden çıkanlar toz verecek bize. Şöyle üretelim. Em, ruhumu em, ruhumu. Bir onu emmediğiniz kalmıştı zaten. Em sen de anasını satayım. Şöyle bunu size bırakınca hop dustlarımız hazır. Burayı biraz daha böyle büyütelim. He tamam, bunun büyümesi lazımmış ya. Hop kırınca da iki tane Mysterious Dust. Süper. Burayı büyük ihtimalle Mysterious Dust bölgesi yapacağım. Kafam hangisi eserse artık. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Benim elimde bulunan şu bütün Stone Dust brickler midir ne haltsa atayım. Bir de hangilerinden charcoal yapabiliyorum? Onu bir öğrenirsem çok güzel olur. Şeker kamışından üretebiliyorum. Pişmiş patatesten üretebiliyorum. Ekmek. Oo bir dakika. Buğday dedin mi ben dururum abi. Şunların hepsini at buraya. İşte bu ya. Al yakıt sana feda olsun. Bakın bunlar da büyümüş. Şöyle alalım. Allah gitti bir tane. Şimdi bu camların üstüne şu şekilde atıp bunu atarsanız kum veriyor. Mükemmel. Pink dye. Benim kırmızı boyam vardı. Şöyle bunu artık yapacağız. Benim ciddi ciddi yemeğim yok ya. Bunu yiyek artık, ne yapak? Burada kitap var, hani anlatıyor da abi gerek yok ya. Bir kısmını biliyorum zaten başlangıçların. İleride tıkanırsak bakarız. Yakında bir sandık odası yapmam gerekiyor. Her seride bir sandık odası yapıyorum. Her seferinde de o sandık odasının içine ediyorum. Sen büyümüşsün, seni alabilirim. Şimdi sen, sen ve kum. 3 tane raw pink elde ettim. Görevde kaç tanesi? 4. Abi şu mükemmel bir detay ya. Şuna bak. Heh, büyümüş. Alayım seni. Şunu yapalım. Şimdi bu Magical Clay nasıl kullanılıyordu? He tamam. Aero Heater. Isı üreten makine yapmakta kullanacağız bunu. Bunun için Pink Composite gerekiyor ve kristal gerekiyor. Kristal için kristal blok. Bunun için Mysterious Mixture. Bunun için Mysterious Fertilizer. Basit bunlar ya, tamam. Bu da Pink Composite'den yapılıyormuş. Pink Composite. Aa, tamam o zaman ben bunu atarım bunun içine. Evet, evet, evet. Tamam.
5 tane pink composite hazır. Isıtalım. Isıtmıyoruz. Bu pakette ısıtma denen bir şey yok. Bu pakette bunu böyle lava atıyorsun abi. Ben izninizle bu arada bir çubuk daha yapacağım. Bunları ekeyim de büyük. Bir dakika lan. Aa, bu çimen yayılıyor. Lan manyak mısın çimen? Bunu nasıl halledebilirim? Heh, şimdi şöyle bir şey yapacağım. Buna shift sol klikle basarsam hepsi envanterime gelir. Mükemmel. Hop, işte magma cream. Bir tane geldi. Geliyor. Güm. Blaze Rod. Abi gidiyor. İşte buraya gel. Balık. Buradayım ya. Hadi geliyor. Bir Blaze Rod daha. Güm. Al işte. Hop bir tane daha kemik. Hop bir kemik daha. Hop bir kemik daha. Hadi bir Blaze Rod daha verirsin be. Kırma. Senin vereceğim Blaze Rod'um ben. Yani düşün, ben onu yapana kadar bunlar büyümüş. Bu arada biraz alanı fazla büyütmüş olabilirim ya. İyi iyi güzel. Bunlar zaten lazım olacak. Abi bir tanecik Blaze Rod, bir tanecik Magma Cream ya. İki tane bundan istiyormuş. Eula Seed için de zaten onu istiyor. Onun için her türlü balığa devam. Arkadaş daha dün ne güzel su kenarında balık tutuyorduk. Geldiğimiz konuma bak. Lavın ortasına can çekişiyoruz ya. Magma Cream buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya buraya. Buraya gel. Gelsin oğlum. Heh, oh. <laughs> Oğlum ya sinir oluyorum şu oyunun bug'ına. Şöyle dibimde yapacağım ya, dur şurada. Hop hadi bakayım. Bir şey diyeyim mi? Gelmeseydi lava atlayacaktım. Harbi diyorum, hani kova alıp lava atlayacaktım yani. Al işte gene bak. Başka zaman vermezse şimdi iki kere üst üste magma cream verdi ya. Bak kesin balık geliyor ya. Aa, Blaze Rod geldi. Süper. Bunu da yaptık. Eula Seed. Bunun için 4 Stone Dust. Zaten Stone Dust'ım yoktur, ona şaşırmıyorum da bunun Stone Dust'ı çevirebiliyor muyum acaba? Aynen çevirebiliyorum, süper. Şimdi bir tane Artisia, 4 tane bu. Şuna da çevirdik mi? Bu arada kesin çok saçma bir şey yaptım. İyi yapmamışım, tamam. Dedim acaba bunun yapımı farklı bir şey mi? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ortaya da bir tane Artisia Güm. Eula Seed. Şunu alalım. Şimdi bu Eula'yı buraya ekeceğim herhalde. Bu ne lan? Please and Users. Oğlum bu ne? <laughs> Abi ciddi ciddi bitkiyi büyütmek için açıklamayı okuyup kabul etmek gerekiyor. Aa, bunu verdi legal. Dur nasıl, ne işe yarıyor bu? Bak ekeceğim abi. Şimdi ben düşünüyorum hani oldu da videonun başlığına ben bu çiçeğin adını yazacağım. Ne yazacağım? Yasal belge çiçeği mi yazacağım abi? Kaç tane glue istiyorum, o önemli. Bir tane. Peki. Bir tane şeker, bir tane bone meal. Hop kafama tüküreyim ya. Yerimde zıpladım gene. Tutkalı elde ettik. Yeniyor muymuş lan bu? Ben bunu yemem yalnız ha. Büyük ihtimalle öldürür bu beni. Şöyle kağıt elde edelim. Insta Blaze Seed. Bunun için <laughs> Abi çok saçma ya. Şimdi benim bunun için 4 tane kitap üretmem gerekiyor. Şimdi 4 tane kitap demek 4 tane glue demek. Şöyle atalım. Ben ne yapıyorum ya? Şimdi şundan bir üretelim. 4 tane kitap lazım. Şu anda tam olarak üretebiliyor olmam gerekiyor. Tabi EULA belgem yetersiz. Artık üretebiliyor muyum acaba? Teşekkür ederim. 4 tane daha legal stuff lazım. Şimdi şöyle bu şekilde olacak. Bir tane artist sesi, 4 tane de legal malzemeden al işte. Bir de bitkilerin görüntüsü de bir acayip. Ben büyüyüp büyümediğini anlamıyorum ki bunun. Şimdi 4 tane Eula Book'u atıyorum.
4 tane legal belge atıyorum. Bir tane de Artist Seed. Insta Bliss Seed elde ettik. Çok güzel. Heavy Shear. Bunun için Heavy Ingot lazım. Artık ezberledik zaten. Bu Heavy'yi ben bayağı üreteceğim için buraya alayım da peşin peşin. 2 tane yeter. Gereksiz malzeme üretmek istemiyorum. Sonra acısını biz çekiyoruz. 16 tane çalışma masam var ya. Sormazlar mı abi sen bu kadar ne yapacaksın diye. 2 tane Heavy Ingot'ım da hazır. Şunu şöyle yapalım. Şimdi Dead Cord denen bir şey istiyor. Büyük ihtimalle bu bizim şu anda elde edeceğimiz Harvest Inside Plant Your with Shears. Abi bir dakika. Ben bunu shear'la mı şey almam gerekecek? Bakalım büyütelim bir. Bir dakika, sağ tıkla alamıyorum. Makasla mı kıracağım? Büyük ihtimalle makasla kıracağım. Hani bunun şakası olmaz. Üretirken bile anam ağladı çünkü. Dead Cord'u da ürettik. Çok güzel. He, artık Mysterious Mixture'dır, Texture'dır, onlara geçiş yapıyoruz. Şimdi bunun için 4 tane Stone Dust, 2 tane Mysterious Fertilizer. Bunun için Stone Dust lazım. O zaman ben şöyle yapayım. Hiç riske falan atmayayım. Al işte. Ben şunu şöyle atayım abi. Üstüne de kurtulayım şu Stone Dust çilesinden. Neyse. Şimdi bunun için bir tane bundan yapalım. Bir tane de Mysterious Mixture yapalım. Görevi tamamladık herhalde. Bir tane de kristal blok istiyor. Bu nasıl elde ediliyor? Bunu ısıtınca. Tamam. Tamam. Hiç koymaz bana. Biraz daha üretebilirsek güzel olur gibime geliyor nedense. Ha, bunun için Mysterious bu şeyden çok az çıkıyor ya şundan. Ben bölüm arası bunları biraz kasayım. İki tane daha yaptım. Çok güzel. Kristal blok. He, artık buna geçebiliriz. Stone Slab. İki tane magma cream. Bunu şöyle şuraya atalım. Pink composite'im var. Bir tek kristal elde etmem lazım. Dalga mı geçiyorsun abi? Rotartic Grinder diyor. Ne alaka lan? Kristal. Bir dakika ya. Ben bunu bir ara izlemiştim. Sanki şu şekilde yapıyordu bunu yapan kişi. Yo. Abi kafama bir dakika, cidden böyle bir şey yok mu bunun? Böyle bir craft'ı. Abi önümde böyle bir craft var ve ben uğraştığım şeye bak. Yok arkadaş ya, ben iflah olmam bir salağım ya. Ve evet, Magmatic Aero History tamamladık. Birinci bölümü de bitirdik. Şu görevimizi alalım. Buraya hoş geldik hocam. Evet, artık farklı tohumları, bitkileri yetiştirmeye başlayacağız. O zaman bu video bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.